Sayın seyirciler, on iki bin yıllık geçmişiyle UNESCO Dünya Mirası kalıcı listesinde yer alan Göbeklitepe'de kazı ve restorasyon çalışmaları devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı kazıları T şeklindeki dikili taşların çıkarıldığı alanda sürüyor. Peki kazılar nasıl yapılıyor? Restorasyon çalışmaları nasıl yürütülüyor? Şimdi bölgeye gidiyoruz ve sözü Ahmet Hamdi Çiçek ve konuğuna bırakıyoruz.
on iki bin yıllık geçmişiyle dünya tarihini değiştiren Şanlıurfa'daki Göbeklitepe'de iki bin yirmi dört yılı kazı ve restorasyon çalışmaları devam ediyor. Bizler de çalışmalara ilişkin Taştepeler Projesi Koordinatörü ve Göbeklitepe Kazı Başkanı Profesör Doktor Necmi Karul'a sorularımızı yönelteceğiz. Necmi Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Merhaba.
Necmi Hocam, Göbeklitepe'de kazı ve restorasyon çalışmaları İstanbul Üniversitesi'nin ve sizlerin başkanlığında devam ediyor. Çalışmalara ilişkin neler söyleyeceksiniz? Ne gibi çalışmalar yürütüyoruz burada? Neleri hedefliyoruz bu yıl?
Şimdi efendim biz iki bin yirmi dört yılında Mayıs ayının sonlarında, son haftası çalışmalara başladık. Haziran boyunca da çalıştık. Temmuz'da işte bayram arasından sonra yeniden e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu yıl e, Göbeklitepe'de özellikle bu koruma çatısının altında e, çalışmaları sürdüreceğiz. Geçtiğimiz yılda burada e, kazı yaptık ve e, biliyorsunuz bir e, heykel, e, yaban domuz heykeli açığa çıkardık. Bu bilinen e, dünyanın en eski boyalı heykeli ve son derece etkileyici bir eserdi. Hatta e, çok hızlı bir şekilde de e, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmeye başladı. E, dediğim gibi aynı alanda e, sürdüreceğiz çalışmalarımızı ve buna paralel olarak da sağlamlaştırma yapıyoruz. E, yine e, Göbeklitepe'nin ikinci tabakasına tarihlenen dörtgen planlı yapılarda e, bu uygulamaya geçen yıl, evvelki yıl başladık. Bu yılda devam ediyoruz. E, sanırım e, yani Ekim'in ortalarına kadar da e, bu bölgede çalışmaya devam edeceğiz.
Necmi Hocam, sosyal medyada özellikle Göbeklitepe'deki kazı çalışmalarının durdurulduğuna dair iddialar yer almıştı. Şu anda bizler de görüyoruz. yetmiş kişilik bir ekiple bu çalışmalar yürütülüyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ben ya Göbeklitepe, söz konusu Göbeklitepe olduğu zaman bu tür şeylerle, sansasyonel haberlerle biz yılda birkaç kez karşılaşıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Göbeklitepe'de kazılar durmadı, durmayacak da. E, hatta çok çirkin bir şekilde bunun e, yurt dışından birileri tarafından empoze edildiğini veyahut da e, talimatlandırıldığını söylüyor. E, Türkiye Akademisi, biz hiçbirimiz yurt dışından herhangi bir yerden böyle bir e, talimatla iş e, yapmamız söz konusu değil. Kaldı ki buradaki bilimsel çalışmaları sadece bilim insanları yönlendiriyor. Kendi bakanlığımız bile kazının gidişatını nasıl bir yöntem izleyeceğimiz konusunda bir şey yok. Çalışılmakta olan bir yerde çalışmaların durdurulduğunu söylemek e, kuşkusuz e, bir yaptırım gerektiriyor diye düşünüyorum. Ama e, Şundan çok eminiz. Toplumun çok büyük bir kitlesi, yani Göbeklitepe'ye ilgi duyan insan sayısı inanılmaz fazla. Ulusal ve uluslararası düzeyde bu, bu böyle. Ee, sadece bilim insanlarının değil, toplumun farklı kesimlerinin de buradaki e, gidişatı takip ettiğini biliyoruz. Bu bizim için son derece sevindirici ve motive edici. E, dolayısıyla e, kulaklarımızı biraz oraya kapatıp çok fazla o konularla meşgul olmayıp kendi işimize odaklanmış bir şekilde e, çalışmaları sürdürüyoruz.
Tarihin sıfır noktası olarak bilinen Göbeklitepe'deki kazı çalışmalarına ilişkin bilgileri Taştepeler Proje Koordinatörü ve Göbeklitepe Kazı Başkanı Profesör Doktor Necmi Karul'dan aldık. Şimdi sözü on iki bin yıllık geçmişe sahip UNESCO'nun Dünya Mirası Kalıcı listesinde bulunan Göbeklitepe'den merkeze bırakalım.